Babalar günün kutlu olsun babacığım. İyi ki varsın. İyi ki sen benim babamsın. Seni çok seviyorum babacığım. İyi ki sen bizim babamızsınız kardeşimle. Ben seni çok seviyorum babacığım. İyi ki babalar günü olmuş babacığım. Senin babalar günü kutluyoruz.
Bak ne yazdı sana.
Yazdı babacığım.
Hani bakalım ne yazmış kızım bana?
Gel bakalım.
Hani dur bakalım.
Baba. Baba baksana.
Bu babalar günü mü?
Ya babalar günü.
Hani bakalım göğsünde ne var yazılı? İyi ki varsın canım babam. Aaa kızım. Öyle mi diyorsun baba dost?
Hadi gel
Oh, oh, oh.
Gel
Patkatı var, patkatı var.
Hadi git. Hadi bak Alican da almış sana babalar günü.
Dur bakayım şimdi dakika. Sizin yani. Bir öpeyim çocuğum bakayım. Bir öpeyim şöyle çocuğum.
Çıkar ne, ne aldın göster.
Dudaktan dudaktan. Dudağa.
Ne aldın babana çıkar bakalım ne var?
Dudaktan kalbi.
Başı başı.
Pata.
Dur dur tamam.
Oo kırmızı don almış babasına. Bir fitness spot neyi almış bak.
Evet. Bravo çocuğuma. Sen babayı seviyorsun.
Kasova Beleşkasından geliyor.
Ne kadar seviyorsun?
Öp onu canım.
Nerede seviyorsun? Nerede seviyorsun?
Nerede?
Ay gel öpeyim şimdi. Oh!
Hadi baba çabuk.
Bu çok güzel baba.
Hadi.
Çok güzel baba. Giyeyim mi?
Giy hadi.
Hadi bakalım.
Medalını yavaş harşı dar olacak.
Hadi bakalım.
Bak nasıl bakıyor.
Hoppa.
Medalını çıkaralım.
Oldu mu?
Çabuk size.
Bu da güzel. Bunu sonra giyeceğim.
Ben, ben diyeyim şimdi giyeysin.
Hadi.
Hadi bakalım Mehmet.
Ana çocuğum ne yapıyor?
Çok güzel bu baba.
Ne o baba?
Sesli baba.
Ne o baba? Liebe Papa, ich dich liebe.
Çabuk Yediz baba.
Aç.
Bunu okulda mı yaptın mı dede?
Bunu bağlayacak.
Hallo Papa, ich dich habe eine Gesch- Gesicht gemacht, weil dich liebe. Ne bu? Du bist T Papa.
Bravo, bravo, bravo.
Gel Ana ne bu baba?
Ver babanın onu.
Bu Ali Can'dan geçemiyor ki.
Neydi baba ne? Bu ne baba? Bu ne? Bu ne baba? Bu ne baba?
Heyecanlandım. Bağlayamıyorum.
Aa, oli,
Bağlayayım mı Mehmet?
Ay yapma.
Dur ben bağlayayım onu.
Vallahi.
Öp, öp bakalım.
Ay gel şey yapayım çocuğum.
Sıktın mı çok?
Bravo çocuğum. Ay gel gel.
Baba günün kutlu olsun de.
Baba günün kutlu olsun.
Sağ ol çocuğum benim. Güzel çocuğum benim. Bravo.
Hadi iki, iki kardeş gitsin öpsün babasını. Hadi. Hadi bak kardeşi de burada gelin. Hadi kardeşi de burada.
Öp hadi Alican.
Hadi.
Hmm, yap hadi.
Hadi Asya'da. Ay Mehmet'e.
Hadi Mehmet gel buraya gel. Gel sarılın babana hadi sarılın.
Ay Mehmet'e.
Hadi canım.
Ha bu gidiyor dedesini öpmüyor. <laughs>
Hadi gel buraya gel. Öp babayı.
Sarıl baban atla baban hadi.
Öp babayı öp babayı.
Ay baba. Ay baba. Hadi hadi.
Oo,
Hadi.
Haydi.
bravo.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol, bu En güzel Mehmet'in. Çok güzel. Nasıl yaptın bu?
Aa, ben artık bunlar bir daha yaptım ha.
Kesti.
Burada iki, iki, çabuk, o evet.
İyi. Ne oldu çocuğum?
Doğru mu?
Kafanı başını böyle kaldırsana.
Ben sana
Bravo.
Mama.
ben Çok güzel çabuk.
Olur çocuğum. Hadi. Hadi, hadi baba.
Ali bu, bu
Hadi.
Mama bunu.
kırmızı iplik çok güzel yakışmış sana.
Mama bunu.
Nazarlanmayasın.
Mama.
İyi.
Mama bunu.
Haydi.
Çabuk silah, çabuk. Çabuk silah baba, çabuk. Çabuk.